Ben sizi çıktım mı tek tek hepinizi ararım oldu. Şimdi yazıyorsunuz bana, sağ olun ama Intensivstation'dayım. Durumum çok kötü. Allah bana yardım etsin ya Rabbim. Hepinize selam. Hadi görüşürüz. Bay bay. Selam arkadaşlar. Teşekkürler. Ateşim biraz düştü. Biraz kendime geldim. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bana dua edenlere, bizim yanımızda olanlara teşekkürler. Çok çok teşekkürler. Allah yardımcınız olsun. Selam mavi yürekler, mavi şimşekler, Adana Demirsporlular. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkürler. En büyük Adana Demirspor, başka büyük yok. İnşallah seneye birinci ligdeyiz. Allah'ın izniyle. Allah'ın adamıyık, Adanalıyık kardeş.